Öf, arabam da gitti ya. Arabasız kaldım bugün de. Kim arıyor lan? Ha, Berat arıyor. Alo Berat.
Alo. Sana bir hediyem var.
Beni aramışsın. Sürpriz mi var?
Evet.
Beni alabilir misin? Geldin zaten.
Al gel.
Ne sürpriz lan?
Gel hadi bin de gel.
Oğlum ya arabamı kaybettim. Çok kötüyüm.
Arabamı yap daha iki dakika. Bir milyon dolar.
Şuradaki kim lan?
Yeni oğlum.
Araban güzelmiş lan.
Aa,
Yeni mi aldın?
Evet yeni aldım.
gerçek Murat, Murat almış.
Bayağı güzelmiş. Abi.
Aynen.
O ne lan? Sen şaka yapıyorsun.
Şaka değil gerçek.
Motora bakabilir miyim? iki C Z.
Senin.
Abi bu uçar lan.
Ne oldu oğlum?
Test yapalım mı?
Bize hediye alırsak güzel hediyeler alırız.
Test yapalım mı?
Gel yapalım hadi.
At istek yapalım.
Siz nereden çıktınız lan?
At istek yapalım Berat.
Ulan araban güzelmiş.
Oğlum ne oluyor lan? Yarışamıyorum. Gel Berat gel. Bu böyle olmayacak gel. Yarış yerine gidelim. Ben başla dediğim zaman başlarız Berat.
Tamam.
Oğlum bu uçuyor lan.
Herhalde, herhalde oğlum biz güzel araba alırsak en güzelinden alırız.
Sen mi yaptın motoru?
Mo- motorları ben, ben taktırdım. Ay, çizimleri de yaptırdım. Araba arabayı al, tek aldım ben.
Gel aynı hizaya gelelim. Geri gel biraz.
O öyle gezeyim ya.
Gel oğlum birazcık daha öne gel. Tam hizada olsun salak, öne öne. Tam çizgi. Hadi bir, iki, üç başla. Abi ya olmadı, dur dur. Olmadı. Abi olmadı ya. Ben bunu kullanamam abi.
Gel yarış isteği öldürürüz. Belki gelir.
Bilmiyorum abi. İnşallah gelir ya.
Gel hadi.
At.
Benim motor daha sonra şimdi.
Güzel mi lan? Atsın.
At.
Gel.
Olmuyor Berat. Başla dediğimde başlayalım. Ama düzgün başlayalım, tamam mı?
Tamam.
Gel.
Tamam.
Galiba bugün böyle yarışacağız. Bir, iki, üç başla. Oğlum bu ne lan? Fıstık anam. Fıstık lan fıstık. üç yüz elli, üç yüz yetmiş, üç yüz dokuz, dört yüz. Yarış biter abi. Abi ne yaptım be? Makine oğlum bu.
Herhalde oğlum. Bu kim?
Neyse akşam olunca şu kiminle yarışacağımı bulacağım. Sonra da onu parçalayacağım. Kim arıyor lan? Ne Berat arıyor.
Alo.
Alo?
Alo kanka.
Nerede?
Yarışçı buldum sana.
Vallahi mı? Ama ben şimdi yarışamıyorum şey dolayısıyla.
Ha, beş dakika burada.
Sen şey yaparsın ya. Değil mi?
Ha?
Sen şey yaparsın da.
Yani gel de bak bakayım.
Ama şey yapar yapacağız ha. Söyleyeyim. Hmm, ben demin seninki gibi yapacağız. Olmuyor çünkü.
Tamam.
Kimmiş lan o manyak? Nerede abi? Lan?
Aa.
Sen hayırdır oğlum?
Sana ait lan.
Sen ilk önce bir yen de sonra ben yeneyim.
Tamam gel hadi. Aslında biliyorsun istek atılmıyor. Maalesef.
Aa,
Bekle lan. Üçte şimdi Berat üç dediğinde başlat.
Tamam gelin bekle.
Senin içinden geçeceğim biliyorsun değil mi?
Yani geçmedin belki ama bilmiyorum.
Bir, iki,
O altındaki B M W hiçbir şey. Lan.
Berat bir iki üç dedi bana ne lan? Lan.
Önden başlasam bile sen beni yenemezsin.
Oha lan. Ben önden başlamadım lan. Berat bir iki üç dedi.
Lan. Aa! Aa! Yendim yendim yendim. Sayılır. Ver bakayım anahtarını koçum.
Vermiyorum lan.
Nerede aldı lan bu? Lan. Berat yakala. Önünü kes.
Gel lan.
Beni yakalayamazsın. Aa!
Geldim lan oraya.
Gel lan beni de yenersen sen.
Uç uç.
Tamam anahtarını almayacağım. Beni de yenersen anahtarını almayacağım. Ama ben yenersem anahtarını alacağız.
Hayır Eymen alacak istemiyorum.
Ben de almayacağım lan. Senin anahtarını alıp ne yapacağım?
Gel lan bana gel bana.
Ya.
Ezik.
Eymen arabayı bana satar.
Ne var lan?
Gel lan.
Düşünmem lazım.
Gel bakalım Berat.
Berat istersen bunu al.
bin altı yüz.
Bununla yaşarım ben.
Berat beni de yanına al. Dur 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 dur. Dur lan Berat beni de yanına al.
Bekle dur. Bastım başlama. Lan Asım başlama.
İptal et iptal. İp, iptal edin lan. Beni yanına almadınız. Ya iptal et iptal.
Gel buraya Asım. Ettim.
Salak nereye gitti bu ya?
Ya oğlum dur ya araba.
Dayı abim arabam kaldı.
Ya sikeceğim ama.
Oo ya ne yapıyorsun lan? Sus. Oğlum ben sana arabam araba satmam lan.
Ya araba gitmiyor, araba gitmiyor.
Ne oluyor lan?
Asım bana araba, eve bana araba satar mısın?
Bunu mu?
He.
Oğlum arabadan inemiyorum, arabadan.
Bunu alacak para daha doğmadı. Abi.
Oğlum sat lan.
Sus lan.
Oğlum sat lan.
Berat. Sabah olsun. Şuradan bir turluyum ya. Lan. Bir şey oluyor buna ya. Pedalı tutmamaya başlıyor. Lan lan lan. Kontrol edemiyorum artık. Yapacağın arabaya da senin ya. Dönmüyor araba.
Araba dönmüyor kardeşim. Lan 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 oğlum yavaş ya.
Ne oldu Eymen?
Aa, aa! Uf.
Lan. Eymen dur.
Ne oluyor ya?
Eymen iyi misin lan?
Of. Usta.
Berat gel yarışalım Berat.
Gel lan.
Gel lan.
Beni alın lan. Şş. Berat şunu da bir kontrol edersin oğlum ya.
Al gidelim.
İkide bir arıza çıkartıyor ya.
Neredesin gel. Alayım seni.
Buradayım.
Aa oğlum Eymen burada gelsene.
O araba ne lan Asrin? Ben de yarışmak isterim. Ben de yarışmak isterim Asrin.
Aslında tek yolla.
Ha yolladım olmuyor.
Tamam gel o zaman.
Sen yolla sen hadi.
Ben de yolladım gel olmuyor.
Ya Berat şunu bir düzleyemedin ya.
Üç.
Ya oğlum dur ya, ben başlatacağım Allah Allah. üç, iki, bir başla. Of. Berat koyuyor be.
Lan oğlum basamıyorum basamıyorum. Yoksa var ya.
Öf. Ne oldu Asrin?
Basamıyorum. Basamıyorum. Gel lan bir daha gel. Gel lan bir daha gel gel. Gel.
Berat kaşınıyor ya.
dört yüzü gördü. Eymen dört yüzü gördü.
Bu sefer istekle, bu sefer istekle lan. İstekle.
Eymen dört yüzü gördü. Araba.
Benimki beş yüz görüyor oğlum.
Basamadım lan basamadım.
Bu hızlı ilerliyor Eymen bu araba herhalde.
Benimki de. Hem hızı ileri hem de iki bin.
Kalkışı.
Tamam orayı karıştırma. Beni arabamın yanına götür ya. Şş, Berat şey diyeceğim ben.
Ben
Bu, bu benim arabanın pedalları bazen gidiyor. Bak kaza falan yapacağım. Buna bakar mısın?
tamirciye götürelim baktıralım.
Tamam ya. Ya çünkü böyle olmayacak. Demin önce kaza yapıyordum. Heh.
Arabaya git, annenin telefonu oradan bak.
Tamam. Hangi araba?
Benim araba.